Evet, biz devam edelim şimdi. Burada da bir alıştırma var. Daha doğrusu etkinlik var. Bu etkinliği cevaplandıralım beraber. Şimdi burada çokgenlerin özelliklerini bizim için vermiş ve onları doldurmamızı istiyor. Dörtgen için kendi yazmış. Beşgeni biz yapalım. Şimdi beşgenin herhangi çokgenin kenar sayısı nedir demiş. Beşgenin kaç kenarı var? 5 kenarı var. Kaç köşesi var? 5 köşesi var. Çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. Bir köşesinden. Bakın burada da zaten kesik çizgilerle yapmış. Bir köşesinden 2 tane çizilmiş. O yüzden 2 diyoruz. Nereden geliyordu bu 2 işlemsel olarak? 5 eksi 3'ten geliyordu. Çokgende bir köşeden çizilen köşegen ile oluşan üçgen sayısı. Bakın 1, 2, 3 tane üçgen oluşuyor. 3. Bunun işlemi neydi? Bunun içinde 2 çıkarıyordun. 2. Bundan 3 çıkarıyorsun. Bunda 2 çıkarıyorsun. Köşe sayısından. İç açılar toplamı neydi? Üçgen sayısıyla şu adımda bulduğun şeyle bir nevi 180'i çarpıyorsun ve de cevaba ulaşıyorsun. 540 derece. Beşgenin iç açılar toplamı 540 derece. Dörtgeninki de 360 dereceymiş. O kendi yapmış zaten. Altıgen için bu soruları cevaplandıralım. 6 köşesi var. 6 kenarı var. 6 eksi 3'ten 3 köşegeni çizilebilir. Şurada da göstereyim. 1, 2, 3. Daha sonra 6 eksi 2'den 4 tane üçgen oluşur. 4 çarpı 180'den de 720 derecelik bir iç açılar toplamı vardır. Engende, yani herhangi bir çokgende bunu nasıl belirteceğiz? Kaç kenarı olur? N kenarı olur. Kaç köşesi olur? N köşesi olur. Kaç tane köşegen çizilebilir bir köşesinden? 3 çıkararak bulduğumuza göre n-3. Bu köşegenler çizilince kaç tane üçgen oluşur? 2 çıkarıyorduk. N-2. N-2 tane üçgen oluştuğuna göre iç açılar toplamı ne olur? N-2 çarpı 180 olur. Ya sizin pratikte bilmeniz gereken şey şu: bu formülleri tam olarak anlamadan bakanlarınız varsa 2 çıkaracaksın çokgenin köşe sayısından. Yani beşgense 5 eksi 2 yapacaksın.
Ongense 10 eksi 2 yapacaksın. Bulduğun sonucu da 180 ile çarpacaksın. Ve ne bulmuş olacaksın? O çokgenin iç açılar toplamını bulmuş olacaksın. Çünkü çokgenler büyüdükçe iç açıların toplamı artar. Üçgende 180 dereceyken dörtgende 360 derecedir. Beşgende 540 derecedir. Altıgende 720 derecedir. Bunlar böyle her adımda 180 180 artarak giderler. Bu bilgiyi de kullanabilirsiniz. Ama mesela bir 20genin iç açılar toplamını bulmak için 180 180 arttırarak gitmektense ne yapacakmışız? 20'den 2 çıkarıp sonucu 180 ile çarpacakmışız. Mesela burada bir örnek var hemen. Ongenin iç açılar toplamının formülü. Basit yoldan yapayım. 10 eksi 2. Sonra bulduğum sonucu da 8 ile çarpacağım. 1440 derecedir diyeceğim. Daha matematiksel gösterimine formül şuydu. N eksi 2 çarpı 180'di. İç açılar toplamı İAT olarak bunu isimlendireyim. Burada n yerine 10 yazacaksın. Ve bu işlemi yaptığında da yine aynı sonucu bulacaksın. Şimdi yanda verilen çokgende x'in kaç derece olduğunu bulalım. Şimdi bu hangi çokgen? Bakalım, köşeleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen bu. Beşgen iç açılar toplamı neydi? Demin bulduk. Ama hatırlayamazsan ne yapacaksın? 5 eksi 2, 3, 180 çarpı 3, 540 derece. Beşgenin iç açılar toplamı. Şimdi buradaki bu iç açıların toplamının 540 olması gerekiyormuş. Bunları toplayıp cebirsel olarak gerekli işlemleri yapıp denklem çözünce x'i bulmuş olacağız. Neler var burada yazalım. X artı 40, 110, 3x eksi 10, 120 ve 80'nin toplamı 540 olmalıymış. X'leri toplayalım. 4x etti. Pozitif sayıları bir toplayayım. 110, 120, 180 daha 310 etti. Negatiflerde eksi 50 etti. Bunları da toplayalım. Siz farklı şekillerde yapabilirsiniz. 260 etti. 260'ı diğer tarafa eksi olarak gönderdiğimizde 280 oluyor sanırım. 284x olmuş oluyor. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde de x kaç olur? 70 olur. Yani x 70 dereceymiş. İşlem hatası varsa siz kontrol edin ama işin özü bu. Şimdi iç açıların ölçüleri toplamı 1080 olan çokgenin kaç kenarı olduğunu bulalım. Şimdi burada işte o basit yoldansa denklem yolu daha elverişli oluyor. Biz burada çokgenin kaç kenarlı olduğunu bilmediğimiz için bunu bir engen olarak düşünelim. Engen olunca ne oluyordu? N-2 çarpı 180'in 1080 olduğunu biliyoruz değil mi? Bir denklem çözümü var. Burada 180'i dağıtabilirsin ama gerek yok. Şimdi 180 ile şu çarpılınca 1080 olacakmış. 180 ile neyi çarparsan 1080 olur? Hemen 1080'i 180'e bölelim. Tam 6 kere var. Yani şurası 6 olmalıymış. N-2 6 ise n'in de 8 olması lazım. Yani bu bir sekizgenmiş. Aşağıda verilen çokgenlerin dış açılarının ölçülerini ve ölçülerinin toplamını bulalım. Şimdi dış açı daha kolay oluyor. Göreceksiniz şimdi. Burada üçgen için sırayla her bir köşedeki dış açıları bulalım. Mesela şurayı bulalım. 180'den 50 çıkarsa 130. Burayı bulalım. 180'den 70 çıkarsa 110. Şurayı bulalım. 180'den 60 çıkarsa 120. Tek tek bulduk. Bir de bunların toplamı ne yapıyor diyor. 360 derece çıktı. Demek ki üçgenin içi dış açılar toplamı 360'mış. Pardon, düzeltiyorum. Dış açılar toplamı 360'mış. Beşgen için de aynısını yapalım. 70, 85, 60. Bu dış açıları nasıl uzattığımı görüyorsunuz değil mi? Şunun doğrultusunu bozmadan. 95 yapalım. 50. Bu 5 dış açıyı toplayın çocuklar. Ben size söyleyeyim toplamının ne çıkacağını. Yine 360 çıkar.
Önemli bir bilgi, çokgenlerin ne olursa olsun, üçgenmiş, dörtgenmiş, beşgenmiş, altıgenmiş, bu şekilde yaptığın zaman dış açılarının toplamı hep 360 derece çıkar. Önemli bilgi, bunu da defterlerinize yazın. Burada yazmış mı? Evet, bunu da defterinize yazın. Anlaşıldı mı? Çokgenin türü ne olursa olsun dış açılarının toplamı 360 derecedir. Şimdi gelelim yine önemli bir kavramımıza. Bu arada bu yazmanız gereken kısımların videosunu o an durdurun. Yazın ve öyle devam edin. Ben geçiyorum. Siz bunları durdurup yazın. Düzgün çokgen kavramından bahsedelim. Ne demişiz? Bütün kenar uzunlukları ve bütün iç açılarının ölçüleri birbirine eşit olan, aynı olan çokgenlere düzgün çokgen denirmiş. Bakın ben size şimdi iki tane üçgen çizeceğim. Bunu çizerken üç kenarını eşit çizmeye çalıştım. Birinci kriterim. Daha sonra da iç açılarını da eşit yapmaya çalıştım. İkinci kriterim. Bu bir düzgün üçgendir. Düzgün üçgen. Kenarları da eşit, iç açıları da eşit. Ben size başka bir üçgen çizeyim. Bak bu da bir üçgen. Ama bu bir düzgün üçgen değil. Çünkü kenar uzunlukları eşit değil. İç açıları da eşit değil. Bu düzgün değil. Aynısını dörtgen için yapalım. Mesela şöyle bir dörtgen çizeyim. Sizce bu düzgün bir dörtgen mi? Kenar uzunlukları eşit mi? Değil. O zaman bu bir düzgün dörtgen değil. Peki şu düzgün bir dörtgen mi? Çok düşülen bir yanılgının sorusu bu. Şöyle baklava dilimi gibi yapmaya çalıştım. Kenarlarını eşit varsayın. Bunların kenarları eşit desem size bu bir düzgün dörtgen mi? Değil. Neden? Çünkü açılarının da aynı olması lazım. Şurada mavi ile gösterdiğim bu açıyla şu kırmızıyla gösterdiğim açı aynı değil. Bu eşkenar dörtgendir. Bunun adı eşkenar dörtgen. Ve bu bir düzgün dörtgen değildir. Aslında düzgün dörtgen dediğim şey sizin çok bildiğiniz bir şeklin başka bir adı. O da kare.